İki canlı aldım.
Evet. Çöp olduğu için çöpüne düştü.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın izban tutma.
Kanka sen bir daha değil mi ki?
Yeah. Nasıl salis?
Benim sonuçta. Kanka sen bunu var. Kanka e, beleşe hızlıca dans alıyorlar.
Ya niye hiç kimse hayalimde ne oluyor söyleyeyim. Bir anda bir kişi yayına geliyordu, tamam mı? Sonra yüz seksen, sonra iki yüz, sonra bir milyon kişiye ulaşıyordu. Ah be.
Abi çok mutluydun değil mi?
Rüyamda uyanmak istemedim, sabah oldu. <laughs> Arkadaşlar hayalimi gerçekleştirmek istiyorsanız videoyu izleyip abone olup like atmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim bu. E, kanka bir tane tehlikeli var ya. E, beyaz ve siyah hani bir de normal hali var.
Hı hı. Abi marshmallow. Arkadaşlar bir önceki maç siz biliyorsunuz bu bug'ı. Adam kafasından elli dört elli dört sonra yüz sekiz vurdum. Bu bug'ı bilenler vardır. Mete buraya buraya.
Ama o onun toplamı yüz sekiz olduğu için öyle.
Öyle gözüküyor Fortnite'ın bug'ları işte.
Kanka neden neden öyle oraya atlıyoruz?
Abi görevim var orada. Orayı açarsan bana on dört bin T P veriyor. Oraya inersem.
Ne yapacağız?
Yeni yer açınca on dört bin T P vermiyor muydu?
Ha. Dur. Bir dakika babam birazdan bir şey diyeceğim. Baba.
Arkadaşlar ben videoyu kapatayım mı? Yok, kapatmayacağım. En azından internetim kötü. Hayır, kapatacağım abi. İnternete bak. İki kat daha kötü oldu. Yuh ya. Bu arada on dört bin T P
Kanka iki tane trambolinim var.
arkadaşlar.